Selamünaleyküm değerli dostlar. Hepinize hayırlı bereketli günler diliyorum. Ülkemizde arpa hasadı başladı biliyorsunuz. Arpa hasadının başlamasıyla birlikte serbest piyasada yedi buçuk liraya kadar çıkan arpa fiyatları tekrar beş buçuk lira seviyesine doğru inmeye başladı. Devletimiz ton başına beş bin beş yüz lira fiyat açıkladı. Toprak Mahsulleri Ofisi'ne teslim edilen arpalarda ise ekstra ton başına beş yüz liralık destek var. Dolayısıyla ürünlerini Toprak Mahsulleri Ofisi'ne teslim eden çiftçilerimizin eline ton başına altı bin lira geçmiş olacak. E, bu fiyat iyi bir fiyat, kötü bir fiyat değil arkadaşlar. Yani o kadar e, her şeyi eleştiriyorsunuz ama bunu, burada eleştirecek bir durum yok. Gel gelelim e, başka sorunlar var. Biliyorsunuz geçtiğimiz dönem Toprak Mahsulleri Ofisi aracılığıyla devletimiz hayvancıya ve besiciye ucuz arpa verdi. Yurt dışından tonunu beş bin liraya aldığı arpayı bazen iki bin beş yüze, bazen üç bin liraya, yani yüzde kırk ile yüzde elli arasında kendisi sübvanse ederek hazineden karşılamak suretiyle besici ve hayvancılara arpa verdi. Kimler aldı, kimler almadı, kim az aldı, kim çok aldı? Bunlar ayrı tartışma konuları. Ama devletimiz ciddi paralar ödedi. Hatta aylık e, hazineye maliyeti yedi yüz sekiz yüz milyon liraları buldu. E, şimdi soru şu. Devletimiz önümüzdeki sezon, yani iki bin yirmi üçün arpa hasadına kadarki dönem içerisinde hayvancıya bu şekilde ucuz arpa vermeye devam edecek mi? Bununla alakalı bir açıklama yapması gerekiyor. Kamuoyu bilgilendirme açıklaması yapması gerekiyor. Şunu demesi gerekiyor. Biz geçtiğimiz dönem nasıl ki hayvancıyı, yem sektörünü ve süt üreticisini ucuz arpa temin ederek, vererek desteklediysek iki bin yirmi üçün hasat dönemine kadar da aynı uygulamayı yapmaya, e, gayret edeceğiz, göstereceğiz derse ve bununla alakalı da aşağı yukarı tahmini bir tonaj verirse, efendim ayda şu kadar yapacağım, vereceğim falan gibi bir açıklamada bulunursa bu sektör temsilcilerini rahatlatacak bir açıklama olacak. Aksi halde bir besici olduğunuzu düşünün ve sizin yıl içerisinde yüz ton, iki yüz ton arpaya ihtiyacınız var. Şimdi arpa fiyatları beş buçuk seviyelerine inmişken ihtiyacımız olan arpayı alıp koyalım mı? Çünkü ileride artacağı malum. Alıp koyalım mı? Yoksa yine devletimiz geçtiğimiz yıl olduğu gibi sübvansiyonlu bir şekilde uygun arpa vermeye devam eder mi? Bu bilinmezlik netleşmediği için insanlar şu anda alıp koymakla ya da devletin vermesiyle alakalı bir çelişki içerisindeler.
Tam tersi de olabilir. Siz ihtiyacınız olan arpayı alıp koymazsınız bir tarafa. Ee, devlet geçtiğimiz yıl yaptığı gibi der ki geçtiğimiz yıl yaptığım uygulamanın aynısını yapmaya karar verdim der. Siz de arpa tedarik etmemiş olursunuz o ana kadar. Ee, bu defa da stokçunun kucağına düşersiniz. En yüksek maliyetli arpayı satın almış olursunuz. Böyle bir hayal kırıklığı, böyle bir kararsızlık yaşanmaması için bu hasat döneminde, bugünlerde, yani önümüzdeki bir ayın içerisinde bu kararın bir şekilde netlik kazanması gerekiyor ki konuyla alakalı piyasalar kendi içerisinde pozisyon alsınlar. Aynı şey yemciler için de geçerli. Şu anda bir yemci olduğunuzu düşünün. Önümüzdeki sezon yapacağınız yemlerin arpasını almayı düşünüyorsunuz. Acaba beş buçuk liradan alıp koysam mı? Yoksa devlet yine ucuz arpa verir mi? Bu ikisi arasında çok astronomik farklar var. Dolayısıyla bir açıklamaya, bir izahata ihtiyacı var. Sevindirici olan şey nedir bu yaşadığımız günlerde? E, biliyorsunuz geçmişte hasat döneminde ithalat yapılmak suretiyle çiftçinin adeta beli kırılmıştı. Geçmişte bu hatalar yapıldığında da biz yine bu hataları söylemiştik. Söylemekten geri durmamıştık. Hiç unutmuyorum. Ee, Kurban Bayramı'ndan birkaç gün önceydi. Benim de altı yüz dönüm civarında buğdayım vardı. Yaklaşık üç yüz elli ton, dört yüz ton civarında buğdayım vardı. Tüccara gittim. Buğdayımı döktüm ve hemen paralandırmak istediğimi söyledim. O da bana dedi ki fiyatlar artacak Eşref abi dedi. Ya ben dedim şu anki fiyata razıyım. Şu anki fiyat benim için yeterli. Çok fazla artmasını istemiyorum. Sonuçta bu bir gıda maddesi. İnsan tüketecek bunu. Bir gıda maddesinin stok yapılması ve insanların e, acziyetinden istifade edilmesi, e, bunun fırsata dönüştürülmesi doğru değil. Özellikle gıda maddesi anlamında, insan gıdası anlamında e, bir fırsatçılığa zemin hazırlamak ahlaken de dinen de doğru değil. E, bu açıdan ben hemen e, fiyatlandırmak istediğimi söyledim. O da dedi ki henüz bir fiyat yok. Yani devlet bir fiyat açıkladı ama serbest piyasa henüz daha neyi kaça alacağına karar vermedi. İşte makarna fabrikaları, un fabrikaları henüz bir alım yapmadı. Hele şu bir bayram geçsin. Bayramdan sonra fiyatlar netleşir. Senin malını çeviririz. Tamam dedim ama bayramdan sonra hemen muhakkak çevirmek istiyorum. Arkadaşlar bayramın birinci günü müydü, ikinci günü müydü? Bir baktık televizyonlarda altyazı e, devlet buğday ithal edecek. Ne zaman? Şimdi. Ya arkadaş Bu çiftçi bir yıldır bu buğdayın hasat yapılmasını bekliyor. Hasat döneminde ithalat ne demek? Böyle bir şey olabilir mi? Hangi akıl bunu yapar? İşte geçmiş dönemde bu kararları alan e, liyakatsiz siyasetçilerin bugün faturasını ülke ödüyor. Hiperenflasyonla ödüyor. Gıda ürünlerindeki fiyat artışıyla ödüyor. O zaman da yazmıştık. Demiştik ki bakın bu yaptığınızın bedelini çok ağır ödeyeceksiniz. Enflasyonla mücadele adı altında yürüttüğünüz bu yanlış faaliyetlerin ve aldığınız yanlış kararların bedelini hiper enflasyonla ödeyeceksiniz demiştik. Söylediklerimizin hepsi çıktı. Bunun için Cenab-ı Allah'a sonsuz şükürler olsun. Biz müneccim değiliz. Tabloyu doğru okuyoruz. Sahayı doğru okuyoruz da bu öngörülerde e, bulunabiliyoruz. Allah'tan ki bu yıl öyle bir şey yapılmadı. Bu yıl buğday fiyatının açıklanması biraz geç kaldı. Ama genel itibariyle e, en azından arpa ve buğday hasadı yapılırken ithalat yapılmadı. Geçtiğimiz yıl ucuz arpa e, her ay periyodik olarak Toprak Mahsulleri Ofisi aracılığıyla çiftçimize, hayvancımıza ve süt üreticisine, yemciye e, mütemadiyen ucuz arpa veriliyordu. Geçtiğimiz ay verilmedi. Neden verilmedi? Çünkü ithalat yapılmadı. Neden yapılmadı? Hatta e, ithalat e, kararı alınmıştı. İhalesi de bitmişti. İhalesi bittiği halde iptal edildi. Sebebi ne? Herkes çok iyi biliyor ki hasat döneminde yapılan ithalat çiftçinin belini kırıyor. Artık bu kararı kim aldıysa Allah ondan da razı olsun. Belki de bakan değişikliğinin bir yansıması mıdır değil midir orasını da bilmiyorum. Öyleyse teşekkür ederiz. Nihayet doğru bir karar alınmış demektir. Şimdi hasat dönemini yaşıyoruz ve ithalat kararı alınmadığı için de serbest piyasa e, koşulları, devletin açıkladığı fiyat birbiriyle denk olarak yürüyor. Ha şunu da söylemek lazım. Yani devlet bu, bu fiyatları düşük açıklamış olsa ne işe yarardı? Hiçbir işe yaramazdı. Çünkü su akar yolunu bulur. Ee, bu konuda serbest piyasa her zaman için e, doğrunun ne olduğunu karar vericilere gösterir. Kardeşim bak yanlış karar almışsın der. Yani altı lira açıklanan buğday fiyatını altı lira olmadığını, gerçek fiyatın yedi sekiz lira olduğunu serbest piyasa önümüzdeki günlerde e, kendisini göstererek e, ifade eder. Evet, burada Bu videoyu sonlandırmak istiyorum. Videonun temeli ve özü şuydu. Devletimiz iki bin yirmi üç yılı arpa hasadına kadarki dönemle alakalı bir kamuoyu açıklaması yapması gerekiyor. Piyasaya Toprak Mahsulleri Ofisi aracılığıyla düşük fiyatlı arpa vermeye devam edecek mi? Ne kadar verecek? Bunu söylerse, bunu bilirsek buna göre pozisyon alırız. Boş yere stok yapmayız. Ya da devletimiz, e, yine ucuz arpa verecek beklentisiyle, e, hazırlıksız yakalanmak istemiyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.